TCL C725 serisi, muhtemel 728'de de aynı panel olabilir. Sadece 120 yazdık. Çünkü VA panel. Bak, bu görüntü güzel geldi. Şimdi yan açılardan VA panel olduğu için renk kaybı ne kadar olacak? Onu ben size göstermeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi renk kaybı yok ama evet, şurada renk kaybı başladı. Şimdi bu televizyonun kendi sitesinde 178 derece yazıyor izleme açısı. Buyurun, 178 dereceye yakın. Hem görüntü ışık, parlama var görüntüde, hem de renklerde kayıp var. Şimdi karşıdan biraz daha şöyle yukarıdan açtığımız zaman görüntü, evet, şuradan da bakabilirsiniz. Bir de diğer açıya geçelim. Karanlıkta inşallah bir şeyi devirmeyiz. Ha, 178 derece bile yapmadım yani, gördüğünüz gibi. Buyurun. Gözle ne hissediyorum? Kamera sizi yanıltabilir. Gözle tam karşıdan renkler tam olması gerektiği gibi duruyor sanki yani. Ama yan açılara geçtiğimiz zaman renk tonlarında çok fazla bir sapma olmuyor. Yani oluyor da VA panele göre çok fazla bir sapma olmuyor. Ama ekran parlıyor. Ha, ne demek bu? Güzel bir film seyredecekseniz karşıdan seyredeceksiniz. Normal bir program seyredecekseniz yan taraftan da seyredebilirsiniz demek. Kendi sitesinde 178 derece bir izleme açısı yazmışlar. Doğru, 178 dereceden görürsünüz. Yani günümüzdeki hangi televizyonun yan taraftan seyretseniz de bir görüntü gösteriyor. Önemli olan görüntü kaybının olmaması. Yani kendi sitelerindeki bilgilerinin bir kere düzeltilmesi gerekiyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bir sonraki videoya ben genel özellikleri ve kullanıcı deneyimiyle alakalı söylemlerime devam edeceğim. TCL almayı düşünen arkadaşlar bu videoları seyretmeden lütfen cihazı almayın. Kendi gözünüzle görmeden de cihazı teslim almayın ya da satın almayın diyorum. Çünkü az buz rakamlar değil. Evet, tekrar şöyle yapalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.